Bir saatte yetmiş bin T L kazanmak. Bunu da izleyelim öyle geçelim.
Ya. Nasıl ineceğiz buradan? Kaç para bu?
beş bin.
Eşeğe yükle.
Nasıl beş bin ya?
Bunun şu anki değeri yaklaşık üç bin lira.
Şaka yapıyorsun.
Ne diyorsun oğlum? Taş lan bu.
Üstüme giriyor.
Oğlum bildiğin dağı delmeye çalışan Ferhat gibi hissediyorum kendimi.
Her yıl iki yüz yetmiş kilonun üzerindeki yüzlerce hastaya zayıflama ameliyatı yapılır.
Taşla kafanı yararım ha.
Ya atma taş. Al bak opali varmış bunun burada. Attın öyle mal gibi. Bak burada kalmış opali, görüyor musun? Evet, Uşak'la Kütahya arası bir yere geldik. Murat'la beraber doğal taşlar, değerli taşlar çıkartacağız. Çok para kazanacağız Murat bugün.
Sen giriş yapmadın.
Bu giriş.
Hentai değildi ya.
Ha, hepinize merhaba, ben Orkun nerede?
Yok o bir de yok artık.
Hentai alacağız.
Bu içimden böyle geldi ya.
Öyle miydi ya?
Asker sonrası yeni rekreasyonlara gidiyorum. Re- rekreasyona gidiyorum.
Rekreasyon. Unuttun tabii bu tip dilleri.
O ne ya?
Yenileme diyelim biz ona.
Biz istikak.
<laughs>
Tabii ki değerli taş uzmanımız Mustafa abiyle beraberiz. Abicim buralar güzel gibi. Ne çıkaracağız bugün?
Kristal kuvars, amatist, hematoid kuvars ve sitrin.
Çok güzel. Bir de iki farklı lokasyonumuz var. Bir burada, bir de başka bir kırk dakika mesafede bir lokasyon daha var.
Mikrofon.
Orada da ateş opali çıkaracağız.
Şunu mikrofon sandım lan.
Oraya da gideceğiz. Ateş opali çok daha değerli. Küçücük bulduğun zaman zenginsin baba. Murat eşofmanların açayı oynamaz.
Aa!
Bu arada da kuvarsı kırmış, üzerinde bastı taş kuvars.
Aa, kuvars mı kırdı?
Kuvars mı kırdım ben?
Kuvarsı kırmış.
Hangisi kuvars?
Basmış, üstündeki bastı.
Şu büyük olan mı kuvars? Murat, amacımız çok böyle büyüğünü bulmak.
Oo süper. İki tane şort.
Murat'ı böyle rüşvetle ikna edebiliyoruz videolara gelmeye.
Benim zaten dış giyimim sende. <laughs>
Tamam, şimdi iki lokasyonumuz olacak. Bu lokasyonda bir saat süremiz olacak. Sonra da ateş
<laughs> Adam taşı kırmış yemin ediyorum ya. Aa.
opaline gideceğiz. Orada da süremiz olacak. En son Mustafa abi bize değerleme yapacak. Kim daha değerli taş çıkardıysa, topladıysa diğerlerinin taşını da o alıyor. Hadi Mustafa abi önce bize çıkaracağımız taşları göstersin. Ne çıkaracağımızı bilelim. Sonra ayrılacağız. İki ekip yardır yardır. Oğlum her taştan bir şey çıkmaz.
Yorma kendini, yorma.
Kuvars var burada bir tane ama
Yorma, onlar işe yaramaz, gel.
Hadi yürü.
nereye gidiyoruz biz şimdi tam olarak?
Yukarıya.
Ne kadar yukarı?
Yani o şey mi? Koordinat mı vereyim? Ne demek tam olarak?
Abi arabayla çıkıvereydik yukarıya.
Arabayla çıkılıyorsa arabayla çıkardık zaten. Bak bu da kuars. Üstü kuars.
elli lira veririm ona.
yüz elli liraya.
Daha güzelleri var, hiç uğraşma onunla.
Bak Mustafa abi yüz elli lirayı yere atıyorum.
Nasıl uğraşma lan?
Daha güzelini bulalım lütfen.
Bugün elli bin garantim var.
elli bin garanti mi var?
Evet.
Ayda dört tane şöyle video çeksek.
Oha.
<laughs> Bitti gitti ya. Biz kanalı taş kanalına çevirelim.
Altı bin dolar almıştım sadece.
Kapat.
Otur oğlum, her para kazanan mesleği yapmaya kalkmayalım.
otuz dokuz dolar.
Aa.
Ne?
Bunu da şey yapmak istiyorum bu arada, izlemek istiyorum. Bunu izlemedim ben.
otuz dokuz dolar mı?
En yüksek.
Kanalı kapatın. Ben Patreon'a geçiyorum. A S M R yapıyorum. Gel iki yüz lira bulduk.
Oo, çok rahat eder.
At benim sırtıma. Murat'a atalım ya. <laughs> Evet. Hadi Murat devam.
Şimdi kuvars bu beyaz ya. Pas içerisine tamamen sirayet etmişse sitrin oluyor.
İzleyelim mi?
İki katı mı oluyor fiyatımız?
Bunun ortalama müşterinin vereceği fiyat beş yüz lira.
İyi at çantaya at ama.
Oo.
Gel beş yüz lira.
Sen al onu.
Niye?
Çok ağır.
Sen bana ver.
Şimdi biz hangilerinin üstünü alalım?
Şimdi görsel güzel olacak. Bir, ağır olmayacak. Kristal alanı geniş olacak. Bak bu çok güzel misalen yerde önünde duruyor.
Ne o? Ha.
Of.
Evet, bunun her yeri kristalli.
D C'de ne var?
Bak bir çevir şunu şöyle.
Bak istediğimiz gibi tam. Bak.
He, bu da benim ikizim arkadaşlar. İkizimle yıllar önce ayrıldık. Kendisi neredeydi lan bu? Arap. Kendisi Arap. Kendisi benim ikizim. Mısır, Mısır ya. Bunu Yüpe bulmuştu galiba ya. Sudan mı? <laughs>
Ön taraf full kristal. Arkaya dönüyorsun, yanlarda kristal. Kaç para? bin lira.
beş yüz.
beş yüz.
beş yüz yeter.
Ah, hafif bir beş yüz lira.
Bu senin.
Arkadaşlar işin garip tarafı o da seksen beş doğumlu ve benden bir iki ay önce doğmuş, biliyor musunuz? Ya.
Atma. <laughs>
Şu bak kayanın üstüne çok güzel konulmuş. Görüyor musun? Bak bak Orkun.
Nerede?
Şunu bak görüyor musun? Buradan geldi.
Ha, amatist mi bu? Ne bu?
Çok güzel işte. Hematoid kuvars.
Ya onu oraya bırakmışlar, saçmalamayın ya.
Üstüne basıyor bak, üstüne basıyor. Üstüne bastı, görmüyor.
Ya oğlum onu oraya koymuşlar.
Bak.
Evet.
Oo.
Allah, amatist çıktı.
Oo.
Murat buldu amatisti.
<laughs> Ben buldum canım.
Murat buldu. Kaç para ediyor Mustafa abi?
Çok iyiymiş.
Abi beş yüz lira vereyim, hiç çantana atmayayım.
Olur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Öyle de olur.
Ama bir şey diyeceğim. Sen geçen yılda beş yüz lira diyordun. Hani enflasyonu nerede bu taşların?
Abi ben böyle ticaret yapıyorum.
Şimdi biz şöyle mi çıkacağız Mustafa abi?
Böyle çıkacağız.
Oradan başlayalım.
Başlıyoruz. Buradan itibaren başladık.
Buradan başlıyor muyuz?
Başladık.
Hazır mısın Murat?
Burada bir renk. Hazırım.
üç, iki, bir, başladık.
Yürü.
Hadi yürü.
Ah, bu beni sakatladı, bir şey var burada. Ama bu güzel parlıyor.
Al bakayım.
Gibiymiş ya.
Harbiden kuvarsmış yalnız.
Evet ama dümen kuvars galiba.
Duman evet dümen para etmez yani.
Doğru taşı seçmek ya önemli olan. Bak mesela bunu alsan evine koyar mısın?
Yok abi.
Ama her yeri kuarts. Mustafa Bey.
Çok büyük ve kristalleri çok küçük.
Olmaz.
Yok yani burada
Kristalleri büyük. Ay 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 ay. Ulan ayağıma attım ya. İçinden de dünyada ilk defa gördüğüm bir örümcek türü çıktı. Bu ne lan?
o zehirli.
Zehirli mi? Spiderman olur muyum? Gel sok bakayım.
Bak şurada var.
Bunun neresi güzel? Abi bu çok büyük ya. Burası için uğraşılır mı?
Uğraşılır.
Bu kaç para edecek ki?
beş yüz lira yapar.
İyi tamam koy.
<laughs>
Şu var ya, bundan böyle daha büyüğünden hatta şu taşın üstünde bir sürü bulabilirsek çok iyi.
Of.
Ha bak, amatist mi ne olmuş bu?
Ya hematoid.
Ha, hematoide dönmüş.
Bak burası sırf kristal. Bunu benim çantaya atalım. Senin adına yıkayacağım.
Tamam. Tamam, bakalım bunu.
Yıkayacağımıza göreceğiz.
Evet.
Biraz çorak burası ya. Bu ne? Dümen. Bu ne? Allah kahretmesin. Ne biçim örümcek lan o? Spiderman öyle örümcek mi var?
Bak şunu eğer götürebilsen rahat bir şekilde beş altı bin liraya satarsın.
beş altı bin liraysa götürelim Mustafa abi, saçmalama, niye götürebilsen?
Hadi götür bakayım.
Murat'a sen söyle beş altı bin lira ettiğini onun, gör üç dakika sonra nerede o?
Nasıl beş altı bin lira lan?
Bak ha, bu skalaktik dediğimiz kuvarsın güneşi.
He, bu ama şey taşın üstünden kopmuş değil mi?
Kuvars. Tabii tabii Ortalama değeri üç yüz lira. Ufacık bir parça.
Güzel. Güzel. üç yüz lira için taşınır ya.
Çok rahat tabii canım.
Atalım.
Gel Murat.
Abi o ne?
Taşırsak on bin lira.
Oğlum bir saatte yetmiş bin lira diyor. Şimdi ben s- sabahtan çıksam buraya akşama kadar gezsek. Şimdi ben sekiz saat yayın açıyorum, tamam mı? sekiz saat yayın. Ondan sonra ne dediniz o işe? yüz K diyorsunuz ha. Oğlum s- yayınla başlarım anasını satayım ya. İyi para bu arada. Birlikte hep beraber gidelim <laughs> bölüşürüz.
Taşınmaktan önce nasıl çıkaracağız? Bunu nasıl çıkart? Mümkün değil ya. Şu ne? Morumsu bak.
Bu amaç.
Onu çıkarırız. Bak buralara hem morlu morlu. Büyük ihtimalle burası da mor bunun. Kaç para bu?
beş bin.
Harbi at. Çok. Eşeğe yükle. Mustafa.
Hocam bir saniye gelebilir misiniz?
Mustafa abi çok iyi bir şey salmayın onu.
Ne diyorsun?
Bakalım. Bu bildiğiniz ağacın fosilleşmiş hali. Bir tek sıkıntımız var. Bunu kanunen satmak yasak. Eğer satıyor olabilseydik şunun değeri yaklaşık bir otuz bin liraydı.
Nasıl? Ne?
Ne diyorsun sen ya?
Evet.
Bunu devlete bin liraya falan veremez miyiz en azından cüzi bir şey.
Ha yok, bunlardan para al, vermiyor.
Ama biz bulduk. Devlet bulmadı şu anda bunu.
Orkun iyi haber, kandırdık.
Ne bulmuş ya?
Küçüğü fosilleşmiş ve üstü komple kristal yaptı.
Kaç para?
En az otuz bin liraydı ama yasak.
E? Ulan otuz bin lira bak satış yasak diye kaçtı.
Nasıl yasak ya?
Sen yat kalk devlete dua et.
Formun güzelliğini görüyor musun?
Evet bak bu güzel. Bu zaten beş yüz lira.
Hava da
Kanka nasıl satış yasak? Niye? Neden yasak? Ne alaka?
rahat.
Atalım bunu.
Şu güzel duruyor.
Alalım mı?
Kaç para?
beş altı bin lira yapar herhalde.
Öyle mi diyorsun ya?
Bırakalım buraya, dönüş alalım.
Tamam koy buraya.
Çok güzel gözüküyorsun abi. Bir şey diyeceksen tam zamanı.
Ebem kildi. Dağa tepe tırmanmaktan ebem kildi.
<laughs>
Hah, ne güzel, küçük küçük.
Evet bu küçükler daha güzel, satması da kolay.
Bak, bak bunlar hem de şöyle ışıl ışıl.
Ya işte
Aynen.
Kilosu yüz
satılmıyor ya işte. bir milyar euro.
elli lira.
Ben bunlardan çok gördüm, toplamadım ama ya.
Ha bak böyle güzel olursa toparla.
Tamam.
Ah, yüz elli lira. Harika bir şey var, ışıl ışıl.
yüz elli lira Murat tut, yüz elli lira.
At.
Ufakları Murat'a verin.
Kırıldı, yüze düştü.
Ulan paramparça oldu bu.
Orijinal stream bak bu.
Bunu nasıl kıracaksın abi? Bunu kıramazsın ya. Kır bakayım nasıl kıracaksın. Kırılmıyor abi yeterince.
Mustafa abi.
Of, üç yüz lira.
Of deyince elli bin lira diyeceksin sanıyorum ya. Şu mağaraya biz ilk biz girelim de bir şey çıkarsa biz alalım.
Abi mağarada hayvan olmasın.
Senden büyük hayvan mı var?
Ben korktum abi, ben girmeyeceğim.
Ya çok pahalı bir şey bulursan.
O ne lan?
Kazanmak senin hakkın olur yani, ben girmeyeceğim.
Siyah kuarts diye bir şey var mı?
Çok güzel bir hematoid kuvars. Abi bin lira veriyorum sana.
Vallahi bin lira aldı verdim gitti.
Simsiyah.
Bunu böyle alıyor muyuz abi?
Bence alalım.
Mustafa abi ne diyorsun?
Kesinlikle. Abi bunun ölüsü iki bin lira ya. Müthiş bir stil.
Ne diyorsun oğlum?
İnerken al onu. Sen almazsan ben alırım yani.
Yok yok.
Oğlum taş lan bu. Manyak mısınız lan? Taş bildin.
Alırız madem.
Kafayı yemiş millet ha.
Jeolojik acayip bir şey. Celal Şengör'le gelmek lazım bir de buraya. Yoruldum.
Mustafa abi bu gidiyormuş aşağıya doğru.
En son gidişi kapanmıştı. Bilmiyorum şu an açık mıdır?
Evet kapalı da. Aşağıyı çok merak ediyorum ya.
İleride bir düşüş noktası var.
Ha.
Gitme.
Çok iyi. Mağaraya girmeye gerek kalmadan bak mis mis gibi.
Bir hile hurda fitne yapabiliyor muyuz?
Bulabilirsek yaparız. Onun topladıklarından çalacağım ben bir ara şimdi ne.
Elmasla taş iyi dedim bu arada.
Bir toplasın biraz daha çalacağız sonra topluca.
Taşları bırakalım buraya. Dönüşte
Tamam. Şunların yanına bırakalım. Bunlar bizim olduğu belli artık. Resmiyette bizim bunlar yani.
Tam nereye abi?
Tam buraya.
Bak mesela bir şey göstereyim.
Evet, o dişler hep amatist işte.
Mesela onu al. Oo, bak Furkan büyük buldu yine. Al al bunu al.
Şimdi bu mağarada uğraştık ama asıl yukarıda var taşlar.
O zaman yukarı çıkalım, vakit kaybetmeyelim burada.
Biz gidelim ya. Bunlar bayağı topluyor orada. Burada bir şey var. Biraz büyük ama. İyi mi?
Mustafa Hoca'ya sormam lazım.
Aa, kaç parayı ben parçaladım aşağı atıp.
Beğenmedi.
Yürü yürü yürü. Çok güzelmiş. At, at yürü, at yürü.
Furkan koş lan.
Gelme lan.
Oğlum ne kadar yukarı o kadar iyi taşmış.
Hay a**ına sokayım, nereden geçiyoruz ya? Nasıl ineceğiz buradan?
Yuvarlanarak. Artık burada taşlar başladı ve sizler taşları hep es geçiyorsunuz.
Abi ben hayatta kalmaya çalışıyorum şu an. Abi bu ne ya? Nereye geldik ya?
Murat.
Abi şahane. Şahane abi.
Adam kendini taşıyamıyor, bir de taş koyuyorsun.
Ya spor ayakkabıyla da niye yaptım ben bu hatayı ya? Kaldım oğlum ben burada.
Şuna bak be. Vallahi taşısan deli para ha.
Murat bile taşıyamaz onu bu azimle.
Murat şu an kendini taşıyamıyor.
Abi diyeceğim ha. Ne koyayım ya? Şu çekici alın. Ya oğlum itfaiyeyle çıkacağız en son buradan.
Aa şu.
Bu mu?
Abi götür havada karada on beş bin lira. Evet.
Murat, on
Ha?
on beş bin diyor oğlum.
beş bin lira taşımak ister misin? üç yüz kilo.
Oha oğlum.
Taşınır Murat.
Oha.
Vallahi taşınır Murat. Aa, Mustafa abi bak şimdi görsel olarak sana değişik bir şeyle geldim. Dinozor kafasına benziyor. Alt dişler üst dişler.
Oha.
Çok güzel. Taşıyabilir misin?
Kaça veri veriyor?
Abi iki bin lira.
Murat taşıyacağım mı iki bin lira?
Abi ben ayakta duramıyorum ki taşıyayım onu şu an. Dur bir.
Aha bak bu güzel.
O çok güzel.
Tut beş yüz liramı düşürme. Mustafa abi alayım mı? Aldım.
Al al. Kesinlikle al.
Tut.
Helal Emir taşıyor, al gitsin. <laughs> Murat bunların hepsi para bak.
Alayım mı?
Kayası çok fazla.
Bela aldık başımıza ya. Burada nasıl ineceğiz oğlum? Bana bunun cevabını ver.
Oğlum eğlenceli olabilir bu arada.
Kaç para? bin beş yüz lira eder. bin beş yüz lira.
Garibimin haline bak.
Oo bu süpermiş. Pizzaya benziyor.
O alın elindeki.
Şu çok küçük.
Şu beş yüz lira rahat.
Nah beş K.
Hadi ya.
Bak taşıyacaksın ya rahat bir şekilde.
Emir.
Şu basit, çok az bir kristali çok, yani yüz elli lira.
Emir. Birazını yarısını kırdım. Tada.
En kötü ihtimal bin lira.
bin lira. Al yavrum bin lira. Alayım abi.
Abi ben şu an hayatta kalma moduna geçtim. Ne koparsak kârdır. Hayatta geri dönebilelim. Nasıl döneceğim ben ya?
Of. Mesut oturdum bütün kaya kuar.
Adam var ya, arkasını sağlam yere dayadı.
Evet sen götünü gerçekten sağ. Baksana oğlum bunu, bunları nasıl çıkarırız?
Oha! Dene.
Oğlum bu ne?
Oğlum bildiğin dağı delmeye çalışan
Oğlum çok enteresan.
Ferhat gibi hissediyorum kendimi.
Ah Mustafa abi olmayacak gibi bu. Olmayacak bir şeye çok uğraşıyormuşuz gibi geldi bana.
Bak şurası çok güzel.
Evet.
Harekete geçmemiz lazım.
Ne yapalım a**ına koyayım ya? Düşeceğiz öleceğiz oğlum. Bu ne babacım, ben nasıl geçeyim burayı ya? Keçi miyim ben ya?
Bak o kaya çıkıyor şu anda.
Evet.
O parçayı alalım.
Hakkımız bu parçaymış bizim.
Oo bak şuradaki ışık oyunu görüyor musun?
Evet. Ne oluyor?
Bak gökkuşağı gibi.
Evet.
Bu doğal aura sitrin çarpı on.
Şaka yapıyorsun.
Aura sitrin.
Bunun şu anki değeri yaklaşık üç bin lira.
Allah al. Emir gel yavaşça şu üç bin lirayı elimden al. Yavaş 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 yavaş.
Nereden geçeceğiz oraya?
Şurada bir şeyler var mıdır?
Ha, Orkun'u mu?
Özümüze dönme vakti geldi.
Aynen, siper et, siper et.
Ne?
Ben sana IBAN atacağım abi. Abi onu fark eder.
Öyle mi?
Evet evet.
Oo, küçük küçük bir sürü şey var, güzel güzel. Şahane.
Çerçöp at için abi.
<laughs>
Abi onu ben indireceğim bir.
At at at. Biraz etrafına bakacaksın. Malını koruyacaksın yani. <gasps> Allah belamı veriyor. Allah belamı veriyor. Şunu tut. <laughs> Allah belamı veriyor.
Ne oluyor?
Abi buradan yeterince bence hakka girdik. Buranın tadı kaçtı. İlerleyelim.
Murat ne yaptın ya?
Abi ben ineceğim ya.
Niye?
Ben burada verimli değilim hiç. Ben aşağıda bir yerde toplayacağım. Bu ne ya?
İyi sen aşağıdan devam o zaman.
Bazen kendimi bir canavar ya da hayvan gibi hissediyorum.
<laughs> Assassin's Creed oynama izliyor.
Aşağı nasıl ineceğiz abi? Aptal herif yuvarlama dur. Lan dursana a**ık. Allah kahretmesin seni ya. Başımıza taş yağıyor oğlum. Allah beni kurtar oradan. Her şey kayıyor.
Bir ben çalışayım bir bakayım.
Ben yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim ya, sen kolay çıkar.
Yani o işte yani.
Benim zaten çaldıklarım var. Bu iş dengelenir yani. Burada kondisyon ve spor ayakkabı farkını çalıp çırparak dengelediğimizi düşünüyorum.
Furkan şu çıktı mı köşeyi döneriz. Bunun kristalleri büyük. Oh, yüzdü.
İnsan falan değilim ben. Vücudumdan nefret ediyorum.
<laughs>
Oh. Emir burada mı? Yavrum.
Emir o kristal için ne yaptın dediklerinde sırtında taş taşıdım da diyebilirsin.
Kilolu değil mi o kadar?
Diyebilirsin lan gerçekten. Bak oğlum hangi şirkette çalışırsan çalış sırtında taş taşıtmayacaklar sana. Böyle bir tecrübe nerede?
O zaman terbiyesi de olmayacağım abi.
Siz?
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Oha bu büyük. Alıcısını buluruz.
Ulan kız çocuğu gibi vurma ya.
Abi eline gelecek şimdi. Bok ettim ya.
Yok yok hayır olur mu? Bu ayrı bir para.
İyi mi oldu? Ulan düş artık be. Ne bela bir şey bu ya. Öl artık be. Bir garip olmuş uçları ya.
Çok güzel abi, onun uçları zaten böyle olması güzel değerli.
Şurayı biraz daha sıyırayım.
Vuruyorsun vuruyorsun uğraşıyorsun kazıyorsun hiçbir cacık çıkmıyor.
Bu skalaktik bak.
Aa, aleykümselam, hoş geldiniz.
En kötü ihtimal dört yüz lira beş yüz liradır bunlar. Yapıştır, bunlar küçük. Bunları yan göze koy. Özel taşlar çünkü.
Abi ne diyorsun?
Allah diyorum, ne diyeyim vallahi.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle. Of. Böyle bir sitrin ortalama üç yüz liraya satılıyorsa biz bunu ortalama dört yüz beş yüz gibi satarız.
O zaman güzel bulduk ya.
Tabii.
Ya Furkan gelip şunları alsana benden. Al ya.
He ben s**ildi. Keçiler yukarı mı çıkıyor? Olmaz, şu an olmaz bu. Burada bir de keçiyle uğraşamam.
Bak asıl olay şu.
Kaçak mı bunlar?
Şu kısımları çok güzel de bunu böyle şuradan kesip çıkarsak miko. Aha şu ne lan? Çirkin. Sitrin git.
Ama acıktığım zaman neler hissettiğimin ya da değişmek istemenin bir önemi kalmıyor. Sadece yiyeceğim şeyleri düşünüyorum.
<laughs>
Şu nedir?
Of. Bak bu komple kuvars. Ama bunun para etmeme sebebi kristal ucunun kırık olması.
Annem adam.
Ama burada çok sitrin var bak.
Ha, oğlum amca her şeyi of diyor.
Biraz önce senin bulduğun şundandı. Auraların doğalı nadir bulunur. İşte bu auralar çok değerlidir maddi olarak da.
elli bin dolar satalım onu.
Yok o kadar değil canım. <laughs>
Çıngıraklı yılan sesi geldi. Fısı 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 salladı, duymadın mı?
Çekirge mi?
Çekirge değildir o.
Çekirge de öyle ses yapar.
Hani nerede? Çocuğu sen miydin? Senin ananı burada. Aklım çıktı ya. Çıngıraklı yılan sandım koyayım. İşte gitmiyor.
Olur bu arada yılan da orada.
Küçücük şeyden ne biçim ses çıktı öyle? Aklımı aldı ya bu çocuğu. Huzur içinde oturuyorduk şurada. İki dakika dinlenelim dedik.
Emir Su. Bunları unutmayalım ne olur bir yerde. Ha baba şurada bir tane uzun kristal var, onu alsana.
Şu.
Evet.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Yeterince çaldık. Artık aşağıya iniyoruz. Adam olana çok bile. Arkadaşlar ben geri geri ineceğim. Göt göreceksiniz bolca. Kusura bakmayın. Oğlum lan. Kayıyor. Ya çıkmak daha kolay ya. Nasıl ineceğim buradan?
Bu arada inmek iğrenç ya.
Bu böcekleri. Babuş. Bu iyi mi?
Taşıyabilecekse.
Toplaya toplaya döneriz ya. A**ına koyayım bu ne be? Şuna bak. Tırmanmanın ters görüntüsü gibi böyle. Geri sarılmış tırmanma görüntüsü. Hayatta kalmak için elimden geleni yapıyorum. Üstüme giriyor.
Allah gidiyor.
Ay ay.
Furkan. Oy. Durdu.
Aşağı mı itsek şu an çok tehlikeli görünmedi mi?
Oğlum aşağıya düşmesin birinin kafaya.
Ben vuruyorum o zaman.
Kaç. Taş geliyordu kafama. Gidelim buradan hadi.
Tam bir kozalak kuvars buldum.
Bakayım.
Her taraf kristal bak.
Aa evet çok iyiymiş.
Bak şurada bir ışık oyunu var içerisinde.
Aa.
Enteresan.
Ben de anlıyor gibi
Aldım bunu.
Oo.
ağlıyorum ya.
Oha.
Aa.
Oha.
Oha.
Oha. Nereden çıkıyor? Nereye vuruyorsun sen?
<laughs> Burada.
Vur Mustafa abi vur. Mustafa abi al al kaçırma hiç.
Aa.
Abi bunları kaçıralım işte.
Al al hepsini al.
Bunlar, bunlar işte gerçek para bunlar. Üf.
Bunlar kaç para eder? bin beş yüz.
Eğer aura yakalarsak her birine bin beş yüz lira.
Biz hepsini alalım, aura çıkar aura.
Aa.
Aynen o ışık yansıması kırılması, güneşten hallice gökkuşağı oluşması.
Ne çıkacağını bilmiyorum.
Emir Emir şunları al bak, bunların hepsi para. Binler lira hepsi.
Hayır bizim buraya gelişimiz de problemdi ki zaten. Daha problem yaşayacağız. Bitmemiş ki ya. Koyayım ben bitti sandım ya. Verin taş patlatalım bari.
Her yıl iki yüz yetmiş kilonun üzerindeki yüzlerce hastaya zayıflama ameliyatı yapılır.
Aa. Ay bu arada arkeolog olmayı çok isterdim ha. Harbi çok isterdim.
Çok mantıklı olmadı. Ben bir tane yuvarladım, az kalsın size geliyormuş.
Sen mi yuvarladın yine?
Kocaman kaya.
Onu sen mi yaptın yani?
Aferin a**ına koyayım, ölüyorduk burada.
Dürrü.
Bak amatist çıkardık. Güzel bu bayağı. Kaç para Mustafa abi bu?
Vallahi bir yıkansın da bakalım, güzelse eğer. En kötü ihtimal beş yüz altı yüz liradır ama bir bakalım.
Güzel.
Bu ne? Abi şuna bak. İyi mi bu?
O da normal kuvars. Biraz daha iğneli kuvars.
Güzel değil mi işte, çıkık çıkık böyle.
Güzel.
Onu da alalım. Bomboş bir taş bak. Şu pembelerde bir umut var ama aslında.
Şu fena değil de işte kırılmış kristaller ona laf.
O olmaz, onu beğenmiyor ya. Onu beğenmiyor. Şunu aslında çıkarabilsem şuradan.
Orkun Bey, Orkun Bey, transfer haberleri doğru mu?
Orkun kaç! Allah! Kaç koş Orkun!
Orkun Bey, transfer haberleri. Haberleri merak ediyoruz Orkun Bey. Bir açıklama yapsanız.
Ya köpeğin tatlılığı.
Orkun Bey, merak ediyoruz, doğru mu bu transfer haberleri?
Evet, doğru. Transfer yapıyorum. Biliyorsunuz paparayla altın, gümüş ve platine yedi yapabiliyorsun.
Ya reklam yiyormuşuz ya.
Kıymetten çıkarma. Da bir saat duracaktık da iki buçuk saat falan oldu burada. Yorulduk ya. Şimdi buradan bir kırk dakika mesafede yolumuz var. Ateş opali bulmaya gideceğiz. Orada küçücük bir ateş opali hocam değerlememizi yapacağız. Hadi gidelim. Turuncusu da var, sarı hafif. Bak şu taşı arıyor.
Oo bu ne lan? Dur.
Hepsini dizeceğiz hocam, değerlememizi yapacağız. Hadi gidiyoruz ateş opaline. Şimdi bak şu taşı arıyoruz. Şu kırmızı bir taş var. Bak şu. Bunun turuncusu da var, sarı hafif sarısı, hafif yeşili de var.
Şahane bir taş.
Ama kırmızısı en değerli olanıymış bu.
Lan ne güzelmiş.
Tabi bunu nasıl buluyor?
Bu eski bir Alman ateş opali Osmanlı'da kullanılmış, bin dokuz yüz elli altı yılına kadar resmi olarak çalıştırılmış bir ocak
Allah Allah ne güzelmiş o.
Tamam.
burası. Asıl hikayesi nedir biliyor musun? Dünyada buranın değerli olmasının sebebi Almanların bir örgütü var.
Aleykümselam.
Bir Thule örgütü diye geçer. Onlarda Maria Orsic diye bir başında olan bir bayan var. Bu taşları kullandığı, ezoterik bir şekilde kullandığı yönünde bilgi var.
Kütahya'yla eee
Ne yapıyormuş bu taşlarla?
Afyon arası bir yer galiba.
Ya onlar artık ezoterik ne çalışması yapıyorlarsa üstün insan gibi çalışmalar yapıyorlar ya.
Aa, süper insanı bu taşlarla mı yapıyorlarmış?
Yani öyle bir söylenti var.
Yiyeyim mi?
Yeme abi, satalım.
Bu minicik şeyi kaça okuttururuz abi?
<laughs> Bakalım bu kesilebilir olsaydı bundan yaklaşık bir on karat kadar güzel bir takı çıkardı. Ortalama satış fiyatını söyleyeyim, on bin dolar civarında satılır.
Ne?
Şu ne?
Ne?
Abi hadi hadi.
Ama satılabilir. Bakın bu haliyle dersen, bu haliyle ise bin lira etmez.
Ne yapıyorsun? Bir dakika. Şimdi tamam, kesilebilir Murat.
Dur Murat, dur dur.
Kırmayacaksın ha.
Ha Uşak.
Taşı bulursan sakın kırma, onu düzgün çıkaracağız içinden. Şu delikli taşların herhangi birinden çıkabiliyor. Murat en yukarıdan en çok çıkıyor. Unuttun mu yahu?
Murat yukarı.
Yürü. <laughs> O kadar fazlalar ki paramparça halde. Bu fazla parçalanmışlık bunların içinde bir düzen oluşturmuş. Bir statik kuruyorlar kendi aralarında. Spor ayakkabıyla canım acıyor.
Hadi bakayım, küçücük bir şey arıyoruz. O küçücük şeyden ne kadar büyük bulursak o kadar bağırıyoruz, çağırıyoruz, seviniyoruz.
Şuradan bir şey çıkacak ya.
Ya Murat buluyor, ben bulamadım ya.
Bu ne?
Harika ama çok küçük.
on lira yeter mi?
<laughs> Bakalım, görmem lazım, çok uzak.
Bu ne? Abo.
Obu.
Abo. Oo, bu ne?
Aa!
<laughs> Of.
La bunu nereden buldun?
Bu ne ya?
Abi bu ne?
Ne o ya?
Ne bu ne?
Bu ne ya?
Bu ne abi? Bunu açıklayın. Bunun
Bunu, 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 bunu bize açıklayın.
Atilla şekeri lan o.
meali ne bunun?
Canım sıkıldı ya.
Meali.
Oğlum burada yok ama bize be şey yere, kurak yere göndermişler.
Oha bu ne böyle ya? Uzaydan gelmiş gibi bir şey lan bu.
Oo, bu ne ya?
Acayip bir şeymiş ya.
Kardeş bunu cebine koy.
Bu senin abi, sen buldun bunu.
Ya olur mu? Sen sen buldun. Sen, sen, bana satarsan bin beş yüz lira.
Tamam, ısrar etmeyeceğim. <laughs> Sen buldun ama.
<laughs>
bin beş yüz lira için miydi bu tepkiler? Ben elli bin lira gibi bir tepki sandım onu ya.
Ya o değil de şimdi bu benim alacağım rakam. Satacağım rakamdan bahsetmedim ki. Orkun'un bu çok iyi.
İyi mi?
Evet, bu çok iyi.
Bu ateş opali değil ama sanki başka bir şey bu ya.
Ateş opal yok yok. Ateş opal de iyi yani. O kesilince belli olacak. Şu anda belli olmuyor.
İyi o zaman bunu atalım.
Vay anasını satayım lan.
Onu cebine at. <laughs>
Ah, a**ına koyayım.
Şöyle minik yani. Bir boka yaramaz. Bundan takı falan da yapılmaz da.
Opal buldum ama duramıyorum. Opal dolu burası. Opal opal opal, bir sürü opal var elimde.
Bak bu çok güzel.
Böyle bir iniş şekli yok ya.
Oğlum akine şekeri gibi lan.
Böyle bir iniş şekli yok abi.
Orkun niye bu adama sen doğru düzgün bir ayakkabı almadın?
Abi öyle bir ayakkabıyla gelmeyi tercih etmiş. Ben almadım ki ayakkabı. Söylese alırdım ben ona ayakkabı da. Sıçtık şimdi bir sonraki videoda diyecek ki ayakkabı. Eşofman takımı artı ayakkabı olacak bütün bizim. Kaşemizi yükseldi.
Ya benim zaten bir tane outdoor ayakkabım var. Onu da burada parçalamak istemedi canım.
Gerçekten özlem duygusu yaşayan bir insan değilim. Ne bileyim böyle anamı babamı çok özlemem. Böyle Murat'ı özlüyorum oğlum.
Bir limit var.
Askerde Murat'ı en az on gün düşünmüşümdür.
Hayır alamet değil.
Ha?
Eh, hep dümen, hep dümen.
Evet ya, valla bana bir şey olursa kanalın gelirlerini full Murat'a verin ya.
Oo.
Bunları al bence. Şimdi bak bizim videolardan görüp buraları talan eden insanlar oldu önceki videolardaki yerlerde. Şu an gitsen bir tane taş bulamazsın ama iyi de bir faydamız olmuş. Üniversitelerdeki gemoloji bölümleri, yani taş bilim araştırma ne ne?
Evet, gemoloji taş bilimi.
Taş bilimi.
Değerli taş bilimi daha önce vardı, kapatılmıştı. Takı tasarımın talep yoktu.
Niye kapatıldılar? Şey yok, talep yok diye insanlar talep etmiyordu. Şu an artmış mı talep?
Full. Bütün bölümler full dolu.
Bak ne güzel.
Gemoloji bölümlerinin hepsi full şu anda.
Hmm.
Videolar hep faydamız olmuş. Bana etrafımda gelen çok arkadaşım var. Bizim oradaki esnaflar falan da geliyor bana arada diyorlar hani senden sonra taş toplamaya başladım, buluyorum, şey yapıyorum, işliyorum, satıyorum falan, iyi para kazanan insanlar varmış.
Vallahi küpe yapacaksın harbiden.
Poşet mi lan bu? Aa, örümcek yuvası. Ağlardan yuva yapmış. Benden uzakta. Devam etsin yuvasını.
Yok ya ben bulamıyorum. Hadi gidek gidek gel gidek.
Hadi artık bir şey diyeceğim.
Adana'ya gel gidek. Çok vaktimiz yok.
Ha.
Saatlerdir taş topluyoruz. Bunlar saatlerdir taş topluyor. Gidecek. Yağmur yağarsa bu hakkaniyetli olalım. Enflasyonu baz alalım, göz önünde baz alalım. Bir tanesini müşteri fiyatından hesaplıyorsak diğerini alış fiyatından hesaplamayalım.
Baz alalım.
Hepsini müşteri fiyatından hesaplayalım.
Tamam.
Kafalar karışmasın. Evet.
Bu koca bir parça, kemikli bir parça.
Evet abi.
Bunun şurasını yok sayacağız.
Evet.
Ee, ama kristalleri güzel ve sitrin, doğal sitrin.
Tamam. Güzel. Bazıları kırık ama onu da göz önünde bulunduralım.
Bu bak. Tabii yerli sitrin. Bunu hiç yoksa kardeşim ben de olsa müşteriye bin beş yüz lirası.
Süper, şahane.
bin beş yüz lira.
Bas abi.
Ve kristalleri harika. Hematoid kuvars, bu da yedi yüz lira civarında eder.
yedi yüz lira dedik.
Şahane. Bas yedi yüz.
Tamam.
Sadece Fas'ta çıktığı biliniyordu ama Türkiye'de de çok güzelleri çıkıyor işte.
Vallahi
Oğlum ses double geliyor gibi.
yükseliyor.
Görüyoruz.
Buldum abi.
Yağıyor hatta.
Harika bir parça. Bunun ölüsü yine bin beş yüz lira.
bin beş yüz.
Çok güzel abi.
Oo.
Ulan Murat iyi köşeyi döndün sen ya.
Güzel abi.
Bak bu da çok güzel bir parça yani.
Ya bu eşsiz. Her yeri.
Eşsiz bir parça.
Ya nesi eşsiz?
Yine de ucuz.
Bunun aynısından bir milyon tane gördük.
Kozalak oğlum.
Nasıl eşsiz olabilir bu?
Her yeri kristal.
Ya eşsiz meşsiz değil.
üç yüz.
Aa, mükemmel eşsiz diye
Ha.
Abi sen bunu nereden buldun?
başlayıp üç yüz lira diye biten cümle.
Bak bu işte yerli
Oo.
Ya bunu dükkandan satın almış, yanında getirmiş. Bu nasıl oluyor? Bu çok temiz.
yapabilir mi?
Sen üstüne basıyordun. Ayağının altından aldık.
Ama temizledik makinede.
Ama çok temizlemiş. Bu ne? Fabrikasyon gibi bu.
Hayallerimin ötesinde bu.
beş yüz. <laughs>
beş yüz. Bu çünkü böyle kıçı kıytırık bir amatist.
O ne öyle beş yüz dedi lan.
Böyle tam amatist olamamış, tam morlaşamamış.
yüz elli lira yıkan. Lotus kristali gibi ya. Bunlar koleksiyon parçaları. Küçük olmasına bakma. Bu en az altı yüz lira para.
Allah Allah.
Oo, güzel.
Çuk kadar şey nasıl altı yüz lira etti?
Bu da yüz lira etsin hadi. Bu da yüz lira etsin. Bu yüz elli lira eder. Güzel top gibi. Bak buna da dört yüz diyelim. iki yüz. Bak bunlar açık renkli amatistler. İyi çalmışsın abi.
Bu abi ben bunu ellerimle aldım.
bin beş yüz lira abi.
Abicim
Abi bak.
Ellerimle aldım ben bunu.
Murat bu bin beş yüz lira olmasaydı verirdim de bin beş yüz lira olduğu için onu Murat'a sayma.
Oğlum benim çantamdan çıkmadı mı bu?
Ya hayır, senin çantandan falan çıkmadı bu ya.
Abi bir tane çanta vardı.
<laughs>
Onun içinde buldum bunu ben. Benim oldu bu.
Bu taş sana haram zıkkım olsun.
Bak beş yüz küçük ama beş yüz bak. elliden yüz elli su Kristalleri bunlar.
Onları da ben bir çantada bulmuştum galiba.
<laughs>
Ya!
<laughs>
elli, yüz elli, nefis tabii ki yedi yüz lira en aşağı. dört yüz. Bunun şekli çok güzelmiş. Ama şekli güzel, küçük iki yüz elli. Bu üç yüz elli oldu abi.
Abi bu en az dört yüz kaplan dişi bu.
Ya!
Ya kırk, buna beş yüz diyelim abi.
Ben sana onun ne olduğunu söyleyeyim.
<laughs>
Gel kulağına söyleyeyim.
Bu komple olduğu gibi skalaktik dediğimiz, yani bunlar bu şekilde likit olarak büyür.
Yumurta. elli lira.
Yok abi. Bunun ölüsü bin lira.
Oy.
Oo, çok güzel.
O zaman taşımı geri ver.
Oy.
Ya ver taşımı.
Vermiyorum, ben buldum.
Hiçbir şey yok.
Bunda bir şey yok abi, çöp.
Ama bu çok saygısızlık ya.
yüz elli bu. iki yüz de bu eder. Bak bu sekiz yüz lira. yüz elli. iki tane var. üç yüz lira. Ve ikisi de çok güzel.
O işte başka bir şey. Ona bir flash çakacaksın, göreceksin.
Tamam ama şimdi buna diyecek bir şey yok. Bunun ölüsü bin beş yüz lira.
Değil mi?
Allah Allah.
Oo.
Şimdi bak şöyle bir şey var Mustafa.
Bu işte of yani. Bu benim var ya bulduğum en iyi şey. Benim bulduğum <laughs> en iyi şey.
Enes kurban olduğum. Senden başka sesi yankılı duyan yok. Vardı az önce yani editten vardı. Şu an bir sıkıntı yok. Ottoman hoş geldin.
Abi hiç uğraşma. bin beş yüz liranı ver. Bak benim kaça satacağımı söylemiyorum.
Müşteriye ya. Niye söylemiyorsun? Bak o senin alış fiyatın demedik. Bak ben başta seni tembih ettim.
üç bin.
üç bin.
üç bin.
Oo.
Oo.
üç bin mi?
O bana geri satacak ya, onun için yine halen düşük söylüyorum.
Hala mı düşük söylüyorsun ya? Saçmalıyorsun.
<laughs> beş bin lira abi. <laughs> Hepsi yüz elli.
Harbi mi?
Yüzük yapılsa yüksek bir fiyata gidecek ama şunların hepsi bin beş yüz lira yapar.
beş bin.
Çok güzel olur.
Bütün yolsuzluklara rağmen şimdi beni hesaplayacağız.
Sitrin ama sitrinin artı şurada gül yapmış. Üstüne üstelik aura. Kocaman bir sitrin.
Aura mı? Ha, güzel.
Aura sitrin.
Auraysa iyi.
üç yüz lira.
beş bin liradan aşağı.
Oo.
Vay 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 vay. Çalış beş bin lirayla yapılıyor.
beş yüz lira. Hematoid kuvars ve sitrin birlikte bin beş yüz lira.
Çok iyi.
Ha, olur olur, bin beş yüz.
Çok iyi.
bin beş yüz lira. beş yüz lira. yüz lira. Pardon, özür.
Bak orada siyanür var.
Şimdi
Ya. Yani
<laughs> Neydi onun adı ya? E bak burada o
evet.
Aa.
bütün ışık oyunları, dalga oyunları, danslar.
Biraz önce demiştim aura sitrin. Abi bunun ölüsü iki bin lira.
Oo.
Çok iyi. Az toplamışım, öz toplamışım.
Oo.
Az mı toplamışsın?
Oğlum sen yarısını çaldın bir de benimkilerin.
beş yüz lira.
Bak şimdi bu şekil olarak ilk ve tek. Sen gördün mü böyle bir şekil hayatında?
üç yüz lira.
<laughs>
Şunları hadi yüz elliden sayalım. on bir,
Kaç tane siz bu köpek dişi topladınız böyle? Bu ne abi?
on altı, on yedi, on sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Oha.
Bu da güzel bir parça.
Oha. Ben de çöpe atarım ya.
Aynı çok çok güzel bir sitrin. otuz iki, otuz üç, hatta onlardan büyükmüş.
otuz beş diyor ya.
Ha! Şş, şş, şş.
Ne yapıyorsun sen ya? Hiç yakışıyor mu ya? Demin otuz beş sayıldı, şimdi bir yirmi dokuz sayıldı değil mi? İki farklı grup değil mi bunlar?
Evet. Bu güzel bir parça. Çok çok güzel.
Aura bir de. Bak Murat'a nasıl koydum var ya, o kadar çalmasına rağmen.
Bu işte bir nelik var.
<laughs>
Bu kadar fazla taş nasıl toplandı? Kaç tane? Siz bir çantayla gitmediniz mi?
Vallahi dağ deleriz ha.
Bir çantaya nasıl sığdı bu kadar taş? Hayır, ben bayağı bir fazla çaldım çünkü. Hatırlıyorum çaldığımı. Benim çaldıklarım çöpe atıldı. Hep, hep kıymetli şeyleri bırakmışız. Hala sayıyorlar. Nasıl bitmez ya? <laughs> Bir saattir buradayım, hala sayıyorlar ama şaka mı bu ya? Ya yeter, zaman aşımına uğrasın artık.
Bu beş yüz liradan aç.
beş yüz lira.
Tamam oğlum, saymayın artık.
Ya hayır ya.
Ya saymayın, bir yeter, bitti tamam ya.
Dur daha Opel'lerime geçmedik.
Bu ne, bu kaç para?
At gitsin.
Şimdi bunlar ne?
Lan opal miydi lan attın? Vicdansız, ben kuvars sandım.
Abi niye at dedin?
Adamın kuvarsını attın.
Aa, aa, opali mi attın ya?
<laughs> Neden at dedin abi? Kasten atmadım.
Oğlum git bul onu. Belki üç bin lira diyecek adam ona. İyi. Bunları bir de sen...
Ah.
Şu nedir?
Abi niye taş atıyorsun üstüme?
Bu rahat bir şekilde alıcı tarafından bin liraya alınır.
bin lira. Bir sürü.
O üç yüz eder.
Evet biz söyleyin bakayım, yavaş yavaş söyleyin şunu alıştır. Önce Murat'ı söyle.
yirmi dokuz bin sekiz yüz lira.
Vay anasını oğlum ya, sen bir günde ne zaman otuz bin lira kazandın ya?
Çok güzel para. Çok güzel para.
Dur ama benimkini de öğrenelim önce.
otuz bin lira.
Dın dın. Dın dın. Dın dın.
otuz sekiz bin dört yüz.
Vay anasını ya! Sen sana dokuz bin lira nereden takmışım ya? Ben sana dokuz bin lira gelme meme uçlarını ver bana. Bana o
Ne yapıyorlar oğlum bunlar? <laughs> Oğlum paraya bak lan. Paraya bir bakın ya. Abarttı mı diyorsunuz? Vardır bu arada, Karadeniz'de olabilir.